Bitlo kripto para platformu sunar.
Selamın merhaba. Atilla Yeşilada tarafından sunulan Bitlo'nun sponsorluğundaki Piyasa Topsy programına hoş geldiniz. Burada küresel ve Türkiye siyaseti, ekonomisi ve finansından yola çıkarak piyasalardaki fırsat ve riskleri değerlendiriyorum. Bugün tamamen Türkiye yapacağız. Çünkü benim açımdan önemli gelişmeler oldu. Ve pek çoğunuzun sevdiği bir konuyu konuşacağız. TL mevduat versus faiz versus borsa hikayesine gireceğiz. Ama müsaade ederseniz hikayeme başlamadan önce hakikaten büyük destekleriyle bizleri ayakta tutan Bitlo'ya teşekkürlerimi sunarım. Türkiye'nin önde gelen kripto para platformlarından birisi. Bitlo'da yüzlerce kripto parada anında işlem yapabiliyorsunuz. Bu kripto paraları birbirine dönüştürebiliyorsunuz. Bitlo'nun dönüştür özelliğinden yararlanmanızı dilerim. Ne yapıyor bu özellik? Bitcoin emri yazdınız, beklemek zorunda değilsiniz. Hemen sonuçlarını alabiliyorsunuz. Ayrıca Bitlo ilk defa kayıt olanlara platforma 1000 lirada bir bonus hediye veriyor. Bir hafta boyunca istediğiniz gibi işlem yapıyorsunuz. Para kazanırsanız cebinize kalıyor. Bitlo 1000 lirasını alıp kenara çekiliyor, sizi seyrediyor. Yok kaybederseniz Bitlo bizden olsun diyor. Bitlo'ya teşekkür ediyoruz ve hemen programa başlıyoruz. Arkadaşlar, haftanın olayı ve bence çok önemli. Biliyorsunuz Perşembe günü Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplandı ve faizleri %50'de sabit tutma kararı aldı. Tamam. Eğer ekonomiyle ilgili değilseniz ya da bankada paranız yoksa ya da borsada hisse senedi pozisyonunuz yoksa sizin için hikaye orada biter. Eğer varsa füşü dinleyeceksiniz. Çünkü gerçekler sadece buradadır. Taklitlerinden sakınınız. Arkadaşlar, Merkez Bankası'nın ne zaman faiz indirimine başlayacağı çok önemli bir soru. Çünkü Merkez Bankası faizleri indirdiğinde ekonomi biraz toparlanır. Şirketler kredi kartlarını, kredi borçlarını ödemekte kolaylık çekerler. Ama daha önemli bir şey olur. Türk lirası mevduatında cazibesi azalır. Böyle durumlarda Türkiye gibi siyasi çalkantısı bol, her an ekonomik şoklar yiyebilecek bir ülkede insanlar acaba TL mi döviz mi diye düşünürler. Şimdi diyeceksiniz ki ya baba sen başta bizi kandırdın, borsadan bahsedecektin. Geleceğim. İlk önce size bu ince hassas döviz faiz dengesini anlatmam lazım. Merkez Bankası faizleri indirmedi ama her toplantıdan sonra bir metin yayınlar ve biz ekonomistler astrologların yıldız falına baktığı gibi bu metni kelime kelime tarayarak acaba ne demek istedi? Ağzının kenarında ne var? Bundan sonra ne yapacak sorusuna cevap veririz.
Bir hafta öncesine kadar Merkez Bankası'nın biraz da böyle siyasi iradenin ricasıyla diyelim, ne demek istediğimi çok iyi biliyorsunuz. Kasım veya Aralık ayında faiz indirmesi bekleniyordu. Merkez Bankası hakikaten Fatih Karahan başa geçtiğinden beri değerli guvernör arkadaşları Hatice Karahan ve değerli üstadım Profesör Doktor Cevdet Akçay modern bir Merkez Bankası gibi çalışıyor ve bu metinler yol gösterme niteliği taşıyor. Yani bize önümüzdeki aylarda neler yapabileceğini anlatıyor. Hatırlatıyorum. PPK toplantısından bir hafta öncesine kadar, niye bir hafta öncesine kadar diyeceksiniz, onun da cevabını vereceğim. Bu toplantıda artık yavaş yavaş ya arkadaşlar hani şu anda indirmiyorum faiz ama indirebilirim, dikkatli olun, kendinizi ona göre ayarlayın mesajı vermesi bekleniyordu. Bundan bir hafta önce Profesör Akçay The Economist'te konuştu ve çok şahin bir mesaj verdi. Dedi ki enflasyonda düşüşe ikna olmadan para politikasındaki sıkılığı koruyacağız. İkincisi ve döviz konusunda çok önemlisi, güçlü Türk lirası politikasından vazgeçmeyeceğiz. Yani ne olacak? Her ay doların TL'ye karşı değeri enflasyondan daha az artacak. Yani dövizde kalırsanız para kaybedeceksiniz. Bu mesajın az çok tekrarını PPK metninde de gördük. Eylül'de enflasyonun artışından rahatsız Merkez Bankası hizmet fiyatlarında gevşemeyi göremedi. Son çeyrekte görmeyi umuyor. Ve elindeki bütün araçları kullanarak enflasyonla mücadeleye devam edecek. Özellikle makro ihtiyati tedbirleri kullanarak, yani gerekirse yani bankaların ucuza kredi vermesini ve mevduat faizlerini düşürmesini engelleyecek olan her türlü önlemi deneyecek. Toplantıdan sonra ben bir piyasa araştırması yaptım nacizane. Faiz indirim beklentileri Ekim-Kasım'dan Kasım Aralık'a, Aralık Ocağa kaydı. Hatta bana sorarsanız enflasyon görüşüme göre Mart'tan önce de faiz indirimi hiç kolay olmayacak. Sebebi de şu, enflasyon yılın son aylarında biraz geriler ama sene başında zamlar gelir. Sene başı zamlarının asgari ücret olsun, emekli maaşı olsun %30-40 bandında bir yerde belirlenmesi bekleniyor. Bunların enflasyona yansımasını Şubat 2025 enflasyonunda görürüz. Yani 3 Mart'ta görürüz. Ondan sonra Mart ayında toplanacak olan Para Politikası Kurulu eğer bu ücret zamları enflasyona sızmamışsa, enflasyona enfekte etmemişse faiz indirimini düşünebilir. Bu benim görüşüm. Ama şurası kesin, Merkez Bankası kolayca faiz indirmeyecek ve faiz indirirse de bunu gayet tedrici olarak yavaş yavaş yapacak. Belki 250 baz puanla yapacak. Bu da demektir ki TL mevduat faizleri dövize nazaran çok uzun süre cazip olmaya devam edecek. Ve eğer TL mevduatta nasıl daha fazla getiri elde edebilirim diye sorarsanız ben derim ki Aralık ayında tcmb faiz indirmezse bir yıllık mevduata bağlanın. Çünkü o zaman bir yıl boyunca TCMB'nin o andaki faizine endeksli mevduat getirisini elde edersiniz. Mart'ta faizler düşse ve bu mevduat faizlerine yansısa dahi siz bir yıl paranıza garanti para kazandınız. Örnekle anlatayım. Diyelim ki Aralık geldi, Merkez Bankası faiz indirmedi ama belki indirim türü bir mesaj verdi. Siz %50, rakamlar örneksel. Yıllık faizle mevduatınızı bağladınız. Sonra tcmb yıl içinde 250-250 1000 puan faiz indirdi, 40'a indi. Mevduat faizleri de buna paralel 10 puan düşecek. Ama bu sizi hiçbir şekilde ilgilendirmeyecek. Çünkü siz yıl boyunca o yüksek getiriyi elde edeceksiniz. Peki enflasyona karşı koruma sağlar mı bu %50 faiz? Bunun bileşiği de 60'lar civarında bir yere geliyor bu arada. Sağlar. Doğru, TÜİK rakamlarına güvenmiyoruz ama enflasyon yavaş yavaş düşüyor. TCMB'nin 2025 sonunda TÜFE hedefi 17. Orta vadeli programda nasıl oluyorsa 21.5. Bunları gerçekçi bulmuyorum. Bence gelecek sene TÜFE %30'un altına düşmez. Ama siz %50 faiz alıyorsunuz, net diyelim. %30 enflasyon arkadaşlar, %20 reel getiriyi cebinize koyuyorsunuz ya. %20 reel getiri nerede var be kardeşim? O zaman ikinci soruya gelelim. Atilla, sen bunları söylüyorsun. Üstelik bir de tamamen ahmakça. Paranı %50'den bir yıl bağla diyorsun. Ya kardeşim, sen bu ülkede dövizin nasıl anında patladığını görmedin mi? Düşünmüyor musun? Nasıl bize böyle bir şey önerebiliyorsun diye sormakta haklısınız. Dövize hiçbir şey olmaz. 3 nedenden dolayı. 1. Merkez Bankası'nın döviz rezervleri hızla artıyor. Şu anda swaplar dahil 55-56 milyar, swaplar hariç net 38 milyar. 2023 seçimlerinden önce eksi 71 milyara düşmüştü. Merkez Bankası yine döviz kurunu istediği yerde tutmayı becerdi. Bu sefer niye tutamasın? 2. Arkadaşlar, dışarıdan para yağıyor. Eğer borsaya ile ilgileniyorsanız borsadaki yabancı satışları sizi rahatsız etmiş olabilir. Ama swap ve tahvil tarafından çok ciddi boyutta para geliyor. Türkiye Servet Fonu 5 yıl vadeli sukuk ihraç etti. 6.4 milyar talep geldi. 500 milyon dolar sattı. Ve %6.9 dolar getirisinden sattı. Arkasından, hadi ismini vermeyeyim, bilmiyorum yanlış yapabilirim. Bir enerji şirketimiz 5,5 yıllık tahvil ihraç etti. O da %11'den borçlandı ama ona da yüksek talep geldi. Yani Türkiye Hem sıcak para çekiyor hem rahatlıkla dış borcunu yenileyip daha fazlasını alabiliyor. Ve bunların hepsi de Merkez Bankası kasasına depo ediliyor. Dolayısıyla Merkez Bankası rezervlerini çökertecek bir şoku ben öngöremiyorum. Üçüncüsü, her hafta KKM'den çıkışlara bakın. Sonra bireysellerin ve kurumsalların döviz TL mevduatlarındaki farka bakın. KKM'den çıkan paranın önemli bölümü ki bu kurnaz para artık TL'ye dönüyor. Döviz alanlar da var. Bunu inkar etmiyorum. Ama özellikle bireyseller yavaş yavaş TL'ye dönüyorlar. Çünkü onlar da anladılar. Dövizin Merkez Bankası istemeden yükselmesi imkansız. Üçüncüsü, ekonomi az da olsa yavaşlıyor. En son elimizdeki rakamlar Ağustos'tu. Cari fazla verdik. Bu Eylül'de belki Ekim'de de devam eder. Ama Türkiye'nin cari açığı yılı milli gelirin %1'inde kapatacak, gelecek senede %2'sinde. Türkiye'nin sürdürülebilir cari açık milli gelir oranı en az %4'tür. Yani herkes Türkiye'ye borç vermek için can atıyor bu ortamda. 3 faktör saydım. 1. TCMB'nin döviz rezervleri kuru istediği seviyeye tutmaya yeterli. 2. Yerleşikler, yerliler büyük ölçüde Türk lirasına geçiyorlar. 3. Dışarıdan rahatlıkla para geliyor ve ticaret hesabında hiçbir sıkıntımız yok. Bir de bunların üstüne bugün bu konuya girmeyeceğim. Gelecek hafta inceleyeceğim. Ama petrolde Orta Doğu Savaşı'ndan dolayı fiyatların 100 dolara çıkması riskinin çok düştüğü kanısındayım. Bundan sonraki hedefi 50 dolar olarak görüyorum. Eğer öyle bir şey olursa Türkiye'nin dış ticaret açığı iyice daralır ve Türkiye'ye sıcak para akışı artar. Özetle söylüyorum. Siyasi senaryo ne olursa olsun. Mehmet Şimşek görevde kalsın gitsin. Türk lirası 2025 yılı boyunca dövize karşı daha karlı olacak. Siz artık bildiğinizi yaparsınız. Şimdi gelelim borsaya. Arkadaşlar bütün bu söylediklerim borsanın aleyhine. TCMB faiz indirmiyor. Mevduat faizleri yüksek. Borsada küçük yatırımcı özellikle Haziran'dan beri bekliyor ve her ay mevduatta 4-4,5 aylık getiri kaçırıyor. Yavaş yavaş teslim olup satacak, kapitülasyona gidiyoruz. Yabancılar satıyor. Yurt dışında da gelişmekte olan piyasa hisse senetlerine çok büyük bir ilgi yok. Ne yapalım? Satalım mı? Hayır. İşte alım fırsatı arkadaşlar. Herkes alırken alırsanız pahalı alırsınız. Herkes satarken alırsanız karlı çıkabilirsiniz. Ama tabii bunun için ileride fiyatların çıkacağına dair makul bir beklenti olması lazım. Nedir o makul beklenti? Çok basit. Bir, Türk lirası güçlü kalacak. Yani döviz cephesinde ki döviz de eğer değeri yükselecekse borsaya alternatiftir. Ciddi bir sıkıntıyla karşılaşmayacağız. İki, yabancılar sene başından bu yana 3,5 milyar dolar civarında hisse sattılar. Bir noktada alıma geçecekler. Ben bu noktanın Amerikan başkanlık seçimlerinden sonra olduğunu, özellikle buna dair bahse girmiyorum ama Kamala Harris kazanırsa bütün gelişmekte olan piyasalara para yağacağını iddia ediyorum.
Ve en önemlisi çok ucuz arkadaşlar. Yani kendi geçmişine göre, beklenen FK'lara göre, fiyat defter değerine göre bize benzer gelişmekte olan ülkelerin FK'ları VAFÖK'leriyle karşılaştırdığınızda borsa kelepir ya. Ve kar beklentileri bence biraz düşük. Çünkü herkes ekonominin iyice yavaşlayacağını varsayıyor ki bu durumda karlar düşer tabii. Ben şahsen ekonominin o kadar soğuduğunu veya soğuyacağını düşünmüyorum. Üstelik enflasyon gelecek yıl hedefi aşacağı için nominal cirolarda parlak olacak. Şu anda paran olsa borsada hisse senedi alır mısın Atilla? Hayır, almam. Neyi beklerim? Amerika seçimlerini beklerim. Eğer Trump kazanırsa muhtemelen Orta Doğu'daki savaş büyüyebilir. Eğer Trump kazanırsa bütün dünyayı ve özellikle Çin başta gelişmekte olan ülkeleri sarsacak gümrük vergileriyle ciddi bir risk algısı yaratarak Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerden para kaçışını başlatabilir. Ama Trump kazanmazsa ya da Trump kazanıp gümrük vergilerinden vazgeçer ya da hafifletirse bence borsada harika bir alım fırsatı var. Sevgili arkadaşlar, bir rica daha, eğer benim özel videolarımı seyretmek istiyorsanız aşağıdaki katıl butonuna basın. Çok ufak bir ücret ödüyorsunuz. Düzenli olarak hemen her hafta bir de özel video çekip orada daha ilginç, yani daha ilginç değil, daha egzotik ekonomi ve finans konularına değiniyorum. Sponsorumuz Bitlo'ya bir kez daha teşekkür ederken hatırlatıyorum. Şimdi kayıt olursanız size 1000 lira hediye veriyor Bitlo. Bir hafta istediğiniz gibi işlem yapıyorsunuz. Karınız cebinize, zararınız Bitlo'nun hesabına. En son olarak da bana bu yayın için stüdyolarını ödünç veren Mesele Ekonomi'ye sevgilerimi sunar. Hepinize keyifli pazar günleri dilerim.
Bitlo kripto para platformu sundu.